Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar.
Anne. Benim şu gözüme damla damlat hele.
Yüzüne ne olmuş oğlum?
Nereye?
Alnına.
Ne olmuş?
Sivilce çıkmış kocaman.
Ya ne bileyim ben işte.
Tamam geliyorum şimdi.
Gel damlat da bari rahatlayayım hele.
Tamam. Arkadaşlar bugün misafirimiz var. Misafirimize şuradan şöyle et vardı. Onlar arasında kebap istediler de kebap sonradan fikir değişti. Kavurmaya geçti. Kavurma yaptık arkadaşlar. Ocağa koydum, ilk önce yağını erittim. Sonra etini koydum. Bu burada yavaş yavaş pişiyor. Onlara babaannuş yapacağım. Siz baba ganuş diyorsunuz. Değişik ismi söylüyorsunuz. Ee, biber közlettirdim. Patlıcan, domates közlettirdim. Biberler altta şöyle. Acı biberler, tatlı biberler de var içinde. Bir yandan da salatamızı yapıyor arkadaşlar. Havuçlar ben ayarladım. Rümeysa bunu yapamıyor diye. Ee, yeşilliğini, şeyini falan da marulunu falan rokası burada ısladım. Çok çamurluydu. Kara lahanasını da Rümeysa doğruyor arkadaşlar. Şöyle Rümeysa'mı da göstereyim. Çok istiyordunuz. Bir dön hele. Bir döner misin lütfen?
Hayır anne. Hayır.
Lütfen.
Sonra, sonra, sonra.
Lütfen. Lütfen. Bir kere dön tamam.
Hayır.
Bir kere dön bitti. Bir kere dön bitti.
Sonra. Sonra çok yakınımdasın, hayır.
Hayır bak aha uzaktayım.
Hayır.
Bak.
Hayır.
Bak uzaktayım.
Anne ya. Sıcak zaten, hayır.
Kız çektim. Kız bir dön hele dön.
Hayır.
Bir dön tamam gideceğim hadi.
Tamam git.
İşim var bak abin gözüne damla damlatacağım hadi kızım.
Git hadi. Hayır.
Rica ederim bak ben sevmiyor mu?
Sonra.
Sonra misafir gelir dönüş yapamadım. Neyse arkadaşlar bu salatasını yapsın. Marul falan burada hazır. O salatayı yapıyor. Şurada patlıcanlarımı şeylerimi közledim. Onları gelip şimdi temizleyeceğim. Etimiz kavrulsun, yanına pilav pişireceğim. Ayran var arkadaşlar yanında. <laughs>
Göstereceksin değil mi? Göster göster.
Göstereyim.
Hmm. Hayır, çok sıcak.
Bak.
Tamam yeter o kadar.
Bak bir bak bir bak el salla.
Tamam.
Millet seni görmek için can atıyorlar. Rümeysa kendini göster diyorlar. Sen kendini göstermiyorsun. Seni seviyorlar. Belki sen kendini gösterirsen videolarımız patlar gider.
Hey anne, fenomenim ben.
Seni seviyorlar diye. Neyse arkadaşlar ben Mustafa'nın gözüne damla damlatayım geri geleyim. Evet arkadaşlar biberimi patlıcanımı. Şimdi biberlerimi bir kısmını ayıracağım. Gelecek olan misafir öyle sade yemeği seviyor. Bir kısmını da e, babaanne yapacağım. Ona da sarımsak getirmeyi unuttum dışarıdan. Bir sarımsak getireceğim.
Anne şey yapsana patlıcana üstüne yoğurt.
Şöyle. Şey annazik.
Hmm.
Onu sonra yapar kızım. Şimdi buna olmaz o. Şöyle. Bu bir kısmını közlenmiş şöyle seviyorlar arkadaşlar. Şöyle bir kısmını öyle ayıracağım. Bir kısmını da içine doğrayacağım. Çünkü bu biberler zehir zembelek. Onun için anca şey olur. Şu patlıcanları şöyle alayım ben kenara.
Üç tane de domates koydum. Şu irileri biri var onun için. Eğer öyle yemeğin yanında yerim derse o tatlı seviyor, acı sevmiyor. Onun için. Bunlar da arkadaşlar çok güzel ya. Bu var ya şeyde kahvaltıda hele çok güzel oluyor ama işte ben şey yapamıyorum, yiyemiyorum. Diyetteyim ya hani, onun için. Ayrı ortaya koyacağız bunu. Şimdi ne yapıyoruz? Biberlerimizden başlıyoruz temizlemeye. Tahtayla işin bitti mi kızım?
Sayılır.
Hadi o çabuk doğra da onu. Kebap istedilerdi arkadaşlar. Karışık kebap. Sonra e, şimdi diyeceksiniz ki bu nasıl misafir? Kendi istiyor. Bu ailemiz sayılır. Biz onlara gittik mi mesela o der ki ne istiyorsunuz mesela? Biz derik şöyle şöyle. Biz daha kebap istemedik de tabii ki. Ondan sonra onlar gelirken o zaten şey yapar, çay ocağı koyun geliyorum der. Bir babamız gibi yani, öyle düşünün.
Desene manevi babam.
Manevi babamız. Evet. Rümeysa'nın da manevi dedesi.
Aynen.
Onun için onların olduğu yerde bereket, bolluk, şifa, ne ararsanız var. Gittiler.
Gittiler.
Seslerinden belliydi. Yunuslar gitti. Rümeysa bu on göremedi Yunuslar. Bir gün gideyim de diyeyim benim kızım sizin şeyiniz, hastanız. Gelin de Allah rızası için Rümeysa'yla bir fotoğraf çekin, bir kendinizi gösterin. Ama işte yasak diyorlar. Birkaç tanesine söyledik biz de. E, ama Rümeysa'ya da sordu yani. Hani nerede dedi. Biz dedik ki Allah kız evde. Mustafa'yla çarşıya gitmiştik o zaman. De vallahi yasak dedi. Yasak olmasaydı dedi çekinirdik fotoğrafı dedi. Ama o özel harekattaydı. Şeye gelmişlerdi. Markete gelmişlerdi. Alışveriş yapıyorlardı.
Bence ben orada olsaydım çektirirdi gibime geliyor. Yoksa beni sormazdı.
Bence de yani, çünkü seni sordu. Hani nerede dedi. Biz dedik böyle böyle evde. Dedi şey dedi. Yasak dedi.
Keşke Dursunmuş.
Aksilik ya, Rümeysa ile çarşıya gittiğimizde bir tane Yunus görmüyor. Rümeysa ile gitmediğimizde sanki mübareklerin hepsi oraya yığılıyor. O güne gittik mesela, ne içinde gittiğimizde he Rümeysa işte e, evde sıkıldım evde sıkıldım dedi, gittik. Mesela baktık tabi normal polisler var, o da çevirme vardı zaten ondan dolayı. Öbür türlü şey yapamadık. Yunus Munus göremedik yani.
Sevmesem görürüm ha.
He, aynen. Rümeysa bir şey dönem, birinci döneme kadar şeye gitti. Ne onun adı? Dershaneye gitti. Hevesleniyordu. Ay her gün görürüm diye.
Tövbe.
Tövbe bir tane görmedi. <laughs>
Şansım. Bir de çarşının ortasında.
He, dershane çarşının ortasındaydı. Eski yere yıkıldıydı. Çarşının ortasındaydı. Domatesi kaldı kızım. Sadece.
Lazım mı tahta?
Doğra sen doğra, daha ben bunları temizleyene kadar. Tepsiye koyuyorum şimdilik. O gün yaptım arkadaşlar, ben diyetteyim diye sabah bir şey yiyemem de yiyecek bir şey kalmadı daha doğrusu. Çorba çorba çorba. Ay dedim o sandım çorbadan yumurta yedim. iki üç gün üst üstüne haşlanmış yumurtayı yiyince bir başıma ağrı çöktü. Ne yaptıysa haşlanmış yumurtadan gerçi zarar gelmez. Normalde de severim ama iki üç gün üst üstüne herhalde yiyince bir başımı ağrıttı. Ondan sonra onu da şey yaptım. Ben valla ben çocuklar ne yiyeceğimi şaşırdım dedim. Gene yumurtayı haşladım. Dedim oğlum iki tane patlıcan koydum. Gel bunu dedim götür közlettiriver de gel karşıya dedim. Üç tane de biber biber koydum. Derken anam yaptım koca iki tabak çıktı. Sofraya götürdüm güya ben yiyeceğim diye. Yani gerçi iki tabağa koydum. Birini bana birini kendileri. Mustafa ile Rümeysa vardı. Abdullah yoktu. Tabii çocuklar haşlanmış yumurtayı yemediler. Geldiler mi dedim, araba sesi geldi de. Çok sıcak, çok sıcak. Bu Adana'nın meşhur yemeği arkadaşlar. Acı şey yapanlar hemen burada. Urfalılar var mesela. Allah'ım yirmi dört saat. Biber, patlıcan, hele Antep'i, Antep'in şeyi, fırınları, Urfa'nın fırınları
Patlıcan da.
patlıcanla biber dolu.
O gün adam sinirlendi, tepsiyi kaldırdı, yere çaldıydı fırıncı. Ekmek mi yapıyorum, patlıcan mı pişiriyorum, eline tepsiyi alan geliyor diye. Hı. Bu böyle şey oldu arkadaşlar. Hı. Bunları şey yaptık, temizledik arkadaşlar. Şimdi güzelce şeye geçelim. Ne onun adı? Etimize bakalım. Et ne alemde. Rümeysa salatayı bayağı yaptı, bitirdi. Domatesi doğruyor şimdi. Şimdi bu hazır olsun ki ne? Biraz soğana da şeyi pişireceğim. Pilavı pişireceğim. Yemeğimiz hazır olsun. Geldiler mi? Otururlar biraz sohbetten sonra hemen sofrayı sererek. Etim biraz yumuşak pişsin diye şey bıraktım. Şöyle bir tanesine bakayım hele. Şimdi bayağı yumuşamış. Tuzunu falan atabilirim. Hı. Biberi. Bol kimyon. Kimyon da kokusunu Rümeysa seviyor. Biraz eşim asma yaprağı toplamış. Onda dedi bir sarma sararsın dedi. Dedim tamam sararım dedim. Onu katladım. Bunu şöyle bir derece yükseltelim derecesini. Bu pişsin yaprağımız da. Şurada arkadaşlar katladım, tepsiye koydum. Onları da haşlayacağım artık. Biz yemeğin devamını getirek. Feneri sönmüş mü onun?
He. Ay ne güzel kokusu.
Ney? Közleme.
Domates.
Adam çorbasını yapıyor bunun Rümeysa. Közlenmiş ama. Domatesin közlenmiş haliyle çorba yapıyor. Çok güzel oldu ama var ya. Görünüşü çok güzeldi. Arkadaşlar sarımsağı rendeledim, hazırladım.
Yani doğrasana, ne yapıyorsun? Hepsini bir çarpıyorsun. Ay, o biberler nasıl doğranacak?
Doğrar şimdi onu.
Ay kalk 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 kalk. Aktı.
Ha, bu şekil ne yapacağım biliyor musun? Bir şey torba patlıcan alacağım. Kışa girerken Allah izin verirse. Bir torba da biber yanına közleyip aa, bu şekil yapıp içine domates de koyacağım. Közleyip dolaba koyacağım. Salatanı da göstersene yaptım diye. Oh, mis gibi oldu. Macun gibi oldu. Evet, bunlar da yemeğin yanında yemelik arkadaşlar. Sarımsağımızı rendeledik. Hemen ocağımıza geçelim. Şöyle. Fazla yağ olmasın. İçine limon var mı?
Hmm.
Limon da mübarek. Kışın on liradan gitti. üç kilosu on liradan gitti. Yaz geldi de elli lira oldu.
Alıştık elektriklerin hızlı pişirmesine. Buna gelince şey geliyor, yavaş geliyor. Bunun da üstüne aslında şeye dökülür sarımsaklı yoğurt.
Hmm.
Rümeysa Ali Nazi'yi beğeniyor. Ha, bu şekilde yapıp makarnanın içine de katıp da şey yapabilirsin. Gene hani yoğurtlu makarna yapıyor ya bundan.
Hmm.
O da güzel olur.
Yoruldum.
Limon da maşallah. Ay. Sıka sıka. Neden kabuklara bak, dünya kadar kabuk var ama limonun tabi suyu yok herhalde. Neyse bunda varmış acaba. Bir pilav kaldı kızım. Evet arkadaşlar, babanuşumuz bu şekilde böyle. Bunu iki üç tava şey yaparık, ortaya koyarık pilav, eti de yanına, salatayı da ortaya. Allah olmayanlara nasip etsin.
Hmm.
Hı. Ayrı koysak da etleri de ayrı mı koysak?
Bilmiyorum.
Pilavları ayrı koyak, etleri de küçük tabaklara koyak.
O zaman hepsine koymak ben.
He, hepsine değil.
Bakayım. Babanuşlarımızı yaptık arkadaşlar. O hazır zaten. Salatamızı da az avcarladık. O da hazır. Soframızı sereceğiz şimdi.
Pilav sanki tam güzel olmadı gibi.
İyi, idare eder.
Tam pişmedi diye bekleyeyim dedim. Bekle, dibine tutmuş o şeyde.
Çelikte, çelikte biraz fark, farklı oluyor e, şeyde, çelikte kızım.
Bir tanesini daha koy.
Yeterli değil mi? bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. beş tane yeter. Ortaya beş e, ortaya koyarız.
İyi o zaman.
Şimdi etleri de küçük tabaklar. üç, dört. Kaç kişiyik?
Dokuz.
dokuz mu?
İki tane daha.
İki tane daha. Şöyle. Şu çaydanlığı alayım. Ha.
Gözüm yanıyor ya.
Herhalde damla da kar etmiyor kalanı.
Ulan aslında usta kaynatacağım ben. Bu gözüme de alışması lazım ha. Hatırlıyorsun hani bana da bir ara iki gün çıplak göz yaptıydım da ne çektiydim be. Ha?
Şu şeyde mi?
Ha lan kapağını yaptıydım.
Anne tepsiyi götürsene. Giderken.
Sofra serildi mi?
Serdim.
Hangi sofrayı serdi?
Büyük.
İnce uzun olan.
Hmm.
Hatırlıyorsun değil mi anne?
He.
Üç gün hastaneye gittik be. Maskeyi kapatıyorum ya.
Hı.
Maske sağdan geldiği için bu sağ gözüm geride kalıyor. O yüzden. Çıkar hadi.
Şimdi şunu eşitleyek kızım.
Zil çaldı ya.
Hı.
Mehmet Hoca diyor ki kimse yok da diyor.
Hı. Tamam, şimdi eşitlendi. Hı.
Kapıyı aç hele.
Hı. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Salatalar göstermeyse karıştırılmış halinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.